Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı konuşmada P K K'nın fesih ve silah bırakma kararını olumlu karşıladıklarını belirtti.
Terör sorununun ortak akıl, ortak vicdan, tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet temelinde nihayete erme yoluna girmiş olmasını memnuniyetle karşılıyoruz.
Erdoğan, örgütün Suriye ve Avrupa kollarının da bu sürece katılmasının hayati öneme sahip olduğunu söyledi.
Terörün, silahın, şiddetin, illegalitenin devri artık kapanmıştır. Meşru ve makbul yollar varken başka yol aramak sadece akıl dışı değil, zamanın ruhuna da aykırıdır. Bunun aksini hiç kimse iddia edemez. Şimdi bir kere şunu açık açık ortaya koymak gerekiyor. Güven, huzur, refah içinde yaşamak ancak ve ancak milletçe birlik ve beraberliğimizi güçlendirmekle, kendi geleceğimize sahip çıkmakla, kendi altyapımızı kurmakla, kendi yolumuzu çizmekle mümkündür.
Cumhurbaşkanı gelinen aşamanın tüm Türkiye'nin ortak başarısı olduğunu vurguladı. Cumhur İttifakı başta olmak üzere siyasi partilere ve yapıcı tutum sergileyen tüm aktörlere teşekkür etti.
Burada şunun altını çizmek durumundayım. Şayet gelinen nokta önemli bir başarı ise bunun sahibi seksen altı milyonun tamamıdır. Bu vesileyle terörsüz Türkiye gayretimizin bugüne gelmesinde emeğini ve fedakarlığını yakinen bildiğimiz Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli'ye hasseten şükranlarımızı ifade ediyorum.